Veteranlar Ligi dokuzuncu hafta mücadelesi Özdemir Teknik Vodafone Singer Bayi karşılaşması başladı. İki güzide kulüp, iki kulüpte de dost oyuncular var. Başarılar. Geriye döndü Emrah. Özgür. Mustafa'nın baskısı var. Faul. Bir kişi eksik şu anda Vodafone Singer Bayi. Oğuzhan orta kaleye doğru, kaleci iki hamlede. Mustafa. Emrah'tan Deniz'e. Deniz tek başına. Özgür'ün baskısı, o da haftanın en değerli oyuncusu seçilmişti geçen hafta. Ramazan. Mesut. Ahmet kontrolü. Mesut'un baskısı Ahmet. Uzaklaştırdı kaleci Ahmet. Hüseyin. Özgür'de kaldı Özgür. Vuruş Oğuzhan. Seken top. Kalecilerine döndüler. Deniz'in önünde kaldı. Gol pozisyonu bir sıfır öne geçiyor mu? Yan ağlarda. Bomboş kaçtı. Ramazan. Onur. Faul. Mesut karşısında Ahmet var. Mesut. Çaprazda Mesut. Mesut. Faul. Sol ayak top dışarıda Hüseyin. Top yan ağlar. Orta içeriye doğru Oğuzhan uzakla Hüseyin.
Mesut. Emrah'ın müdahalesi Ahmet'te kaldı. Şimdi Özgür. Özgür'den pas Deniz. Hüseyin'de kaldı. Mesut. Harika bir gol atacaktı. Gol olsa Özgür. Mesut'tan pas Ramazan. Bir vuruş kalecide kaldı. Özgür. Aldı topu Özgür. Sakatlık var Mesut. Üçlü baraj. Onur Emrah Özgür barajda. Mehmet vurdu, top dışarıda. Mehmet. Havalandırdı Oğuzhan Özgür. Uzaktan vuruş. Seken top kaleciden. Taç. Bir vuruş kaleci. Şut pozisyonu. Vuruş top dışı. Mehmet. Taç. Bir taç daha. Özgür'de kaldı Özgür. Oğuzhan. Mustafa.
Oğuzhan son anda müdahale. Taçı kullanacak. Vodafone Singer Bayi sıfır sıfır devam ediyor karşılaşma. Yine Oğuzhan. Oğuzhan, Oğuz pası geçti. Kaleci son anda. Özgür. Şimdi Deniz. Pası Hüseyin Deniz'e, orta. Uzaklaştırdı Mehmet. Onur'dan Hüseyin'e. Kaleci mükemmel kurtardı. Son anda alacaktı, vazgeçti, doğruyu yaptı. Atak devam edecek mi Mustafa? Şimdi tek top. Emrah. Özgür. Deniz. Hüseyin'e doğru Mustafa girdi araya. Hüseyin Özgür'de kaldı. Geçen haftanın en değerli oyuncusu seçilmişti. Pası geçmedi. Şimdi Şifo Mehmet. Mustafa atak Vodafone Singer Bayi'de kaleci. Çok sert vuruş kalecide kaldı. Emrah kaleye doğru kalecide kaldı. Sekte Emrah'tan Mesut. Top ağlarda. Top ağlarda Mesut attı. bir sıfır önde Özdemir Teknik. Gol Mesut. bir sıfır önde Mesut'un attığı golle Özdemir Teknik. İlk yarının son dakikasında geldi gol. Özgür'den harika pas. Top dışarıda. Özgür. Şut ve gol! Harika bir gol attı Özgür. Bu golle iki sıfır. İlk yarı sona erdi. Özgür'ün attığı muhteşem golle. Evet, Mesut rahatsızlandı. Çok çok geçmiş olsun diyoruz. Özdemir Teknik'in önemli oyuncusu. İnşallah sağlığı yerindedir. Şu anda iyi. İşte bazen gerçekten tansiyon düşebiliyor. Şekeri düşebiliyor insanların. Vuruş kaleci.
Bir kişi eksik oynayacak Özdemir Teknik ikinci yarıyı. Emrah. İyi gördü Mustafa'yı. Mustafa kontrol, önünde bomboş bir alan var. Önde baskısı Vodafone Singer Bayi'nin. Orta, top ağlarda. Onur'dan şık pas, Deniz attı. iki bir oldu. Onur'un önünde kaldı. Top direkten dışarıda. Özgür top direkten döndü. Mustafa. Orta. Oğuzhan.
Çok iyi işte bu ya.
Onur. Bir kafa, top ağlarda. Özgür asist, gol, Onur iki. Son zamanların o da önemli oyuncusu, iki iki yaptı. Köşe atışını Özdemir Teknik kullanacak. Bir kafa uzaklaştırdı Ahmet. Edip. Mustafa'dan Edip'e, Edip çaprazda. Köşe atışını kullanacak. Özdemir Teknik ikinci yarıdan, ikinci yarının başında Mesut rahatsızlandı. Bir kişi eksik oynuyor Özdemir Teknik. Orta. Bir kafa ters tarafa. Şifo Mehmet'te kaldı. Şifo Mehmet vurdu kaleci. İyi şut, iyi kurtarış. Onur ikinci golün sahibi. Onur ayağının dışıyla Deniz'e müthiş pas.
Vuramadı Mehmet. Seken top Onur. Son anda savunma. Mustafa'dan pas. Edip'e doğru geçmedi. Edip orta. Mustafa top ağlarda. üç iki oldu. Gol Mustafa. Güzel gol. Serbest vuruşu kullanacak Vodafone Singer Bayi. üç iki önde Özdemir Teknik. Onur aldı önüne. Onur. Mehmet çok kritik müdahale. Sekti top. Serbest vuruş. Son iki dakika. Orta içeriye doğru. Bir kafa gol. Edip'in pası, Mehmet'in golü. dört iki oldu. Son anlar. Mustafa pası Edip. Son artık atak. Orta. Bir vuruş kaleciden kaldı. Karşılaşma sona eriyor. Son an artık. Evet. Karşılaşma sona erdi. Kazandı Özdemir Teknik. E, galibiyet geldi. Neler düşünüyorsun Özgür abi?
İyi maçtı, güzel maçtı. Daha da iyi olacağız inşallah. Gün geçtikçe ilerleteceğiz oyunumuzu.
Pazartesileri gelmiyor musunuz maçlara?
Geleceğiz inşallah.
Erkan Bey'in size şeyi var.
Geleceğim inşallah.
<laughs> Sistemi herhalde sevmiyor musunuz? Öyle demişsiniz.
Uyacak abi ya bir şekilde.
<laughs> Yani sen ona uya. <laughs> Evet, geçen hafta için de tebrik ediyorum. En değerli oyuncu seçildi.
Sağ olun.
Evet, Şifa Mehmet'le beraberiz. Maçtan sonra e, dejenerasyon antrenmanı yapacağına sigara antrenmanı yapıyorlar.
Sigara yok hocam.
Her zamanki gibi.
Galibiyet serisine devam ediyoruz. Kardeşlerimizi yendik bugün de. Onların ayaklarına sağlık. Tebrik ediyorum onları da aynı zamanda.
Mustafa, çok şık gol attın. Galibiyette büyük rol.
Pas iyi geldi. Vurduk. Oldu. Rakibi tebrik ediyorum. Güzel oynadı onlar da. Bizim takım daha, daha iyiydik.
Yeni transferimiz Mehmet'in sayesinde.
<laughs> Aynen.
Evet.
Yeni transferimiz.
Güzel oynadın. Neler düşünüyorsun?
Güzel maçtı. İyi maçtı. Arkadaşlara da teşekkür ederim.
Evet. Evet Edip.
İyi maçtı. Herkesin ayağına sağlık.
Evet.
Öyle devam.
Evet Hüseyin, iyisin değil mi? Şey Mesut, özür dilerim ben
Ama bayılmışım, yine de kazanmışız.
<laughs> Aynen. Yani o takımın en iyi oyuncularından bir tanesi çıktı ama e, yine maçı aldılar.
Evet, evet.
Senin için aldılar.
Çok ciddi bir şey yoktur. Yine de buna şükür.
Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Herkesin ayağına sağlık.
Hemen bir iki cümle senden alayım.
İyi maçtı. İyi oynadık, kazandık. Herkesin ayağına sağlık.
Evet. Oğuzhan, bir iki cümle de senden, neler düşünüyorsun maçla ilgili?
Maç güzel. Güzel. Oynadık, kazandık. Ee, rakip takım zaten kardeş takım.
Keyif alıyor musun turnuvadan?
Alıyorum. Ee, spor yapıyorum, koşuyorum, ediyorum, topa vuruyorum.
Peki.
Dolanıyorum şöyle, bir nefes alıyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Evet, yenilginin nedeni neydi?
Arkadaşımız yeni geldi. Şeyden nereden geldi?
Onun şerefine.
Kamerun'dan beni transfer etti.
Yeni
Bakma beyaz oldum ama.
Abi kardeş takım ne, ne sevinebiliyoruz ne üzülebiliyoruz. Yani bir de arkadaş da rahatsızlanınca yapacak bir şey yok.
Bir de projektörler kalecinin çok gözünü alıyor. Lütfen onlara da bir çözüm bulalım.
Kıssak niye kısıyor? Kısmasak çok alıyor. Ortası yok.
Gol yiyince neden çok olur?
Kaan, sen nasıl gördün maçı?
Ben
Kaan top toplamaktan helak oldu.
bence
B M C diyorsun. Öyle bir espri vardı yirmi yıl önce.
dostluk kazandı.
Diyorsun.
Yine de biz kazandık.
Şimdi röportajın devamında gerçekten e, izleyenler de takip etmeyecek senin yüzünden. Bence bitirelim şu <laughs> ızdırabı. Seviliyorsun. Mua.